Merhaba. Merhaba Mickey Mouse.
Ben şimşek var ki.
Merhaba Şimşek McQueen. Ne oldu böyle tekerlerine?
Şekerim kırılmışlar.
Oo, olamaz, tekerlerin kırılmış. Hemen bir çekici çağırayım.
Çekici.
Çekici, çekici. Şimşek McQueen'i tamirciye götürür müsün?
Götürelim.
Hoşça kal Şimşek McQueen.
Hangisi?
Tamirci, tamirci, Şimşek McQueen'i tamir eder misin? Tekerleri bozulmuş.
Tamam.
Aa, tamirci dükkanında neler var? Matkap, tornavida, pense. Hadi tamir etmeye başla bakalım.
Hayır.
<laughs> Çekici bozuk değil, Şimşek McQueen bozuldu. Sen onu tamir ederken biz de yan tarafa bakalım. Orada bir hayvanat bahçesi mi var? Aa, hayvanat bahçesinde neler varmış öyle? Gargamel, Şirin Baba, balık, dinozor.
Ben yine bir araba alacağım. Ben yine bir araba alacağım.
Yeni bir araba, hadi al bakalım.
Tabii olur.
Evet, yandaki arabaları sen mi satıyorsun?
Evet.
Yeni bir araba almak istiyor Ayaz, yardımcı olur musun?
Evet.
Kırmızı bir jip aldı.
Merhaba. Benim kapılarım açılıyor.
Merhaba. Sen yenisin galiba. Oo, ne yapıyorsun?
Ben uçabiliyorum.
Arabalar uçamaz ki.
Ben uçabiliyorum.
Wow, ben uçamıyorum ama ben benim de böyle güçlü tekerlerim var. Gördün mü?
Benim de sürüyorum tekerleği.
Çok güçlü tekerlerim var. Dağlardan, bayırlardan çok rahat bir şekilde geçebilirim.
Ben de dandan.
Ağaçların üstünden böyle atlayabilirim.
Ben de atlayabilirim. Hadi hamburger.
Hamburger yemeye mi gidelim?
Evet.
Hadi gel gidelim. Oo, hamburgerler ne olmuş böyle?
Parçalanmış.
Evet, hemen bir hamburger isteyelim. Buranın sahibi var mı? Bir hamburger istiyoruz. Bir tane de dondurma. Ben dondurma yemek istiyorum.
Nerede? Nerede bunun parçası?
Alın bakalım.
Aa, teşekkür ederim. Dondurmam geldi bile.
Anne, bunun parçası nerede?
Nom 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 nom. Hop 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 hop. Evet, kırmızı jip içinde bir tane hamburger istiyoruz. Hamburger, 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 hamburger.
Muzu ister misin?
Muz isterim, evet. Nom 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 nom. Benim hamburgerim nerede kaldı ya? Bir hamburger istemiştim.
Hamburger mi?
Merak etme dostum, şimdi gelir. Oo, hamburgerin geldi. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Oo, bu çok iyi geldi.
Karpuz ister misin?
Hadi gel hayvanat bahçesini gezmeye gidelim.
Patates.
Tamam. La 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 la. Bahçesine geldik. Oo, kaplana bak. Wow, bir gargamel. Kaplan, balık, dinozor, bir sürü hayvan var burada. Aa, tekerimi sürttüm. Tamirci, tamirci. Oh, neyse ki yan tarafta tamirci varmış. Tamirci, tekerim çizildi. Yardım eder misin?
Evet. Tekere çizilmiş.
Evet, tekerim çizildi.
Burası çok güzelmiş. Benim de tekerim çizildi.
Sen de tamirciye gitmelisin o zaman. Ama sıranı bekle. Bakalım tamirci neler yapıyor. Evet, tamirci, tekerim çizildi biliyorsun değil mi?
Evet.
Tekerimi tamir etmen gerek.
Nereye koyalım? Şuraya. Heh, oldu. Benim tekerim çizildi.
Tamirci, nereye götürdün beni böyle?
Ha, yeni oldu.
Ama sadece tekerimi tamir edip geri verecektin. Evet, tekerlerim çok iyi oldu.
Benim tekerim çizildi.
Bakayım. Eskisinden bile yeni oldu. Oho, çok iyi gidiyor.
Ben
Wow.